Domatesli soslu tavuk. Sosuyla birlikte pişen, içinde kat kat lezzet barındıran şahane bir tarif. Çapraz bulaşmayı önlemek için kesme tahtama yağlı kağıt serdim. Lezzetlendirmek için tuz ve karabiber serptim. Kuru soğanı soydum ve küp küp yemeklik doğradım. Sarımsaklara bıçağımın yüzeyiyle baskı uyguladım ve kolayca soydum. Isıttığım tencereme zeytinyağını döktüm. Tavukları dizdim ve iki tarafını da güzelce kızarttım. Kızaran tavukları kenara aldım. Tencereye soğanları ve sarımsakları ilave edip terlettim. Sonrasında şeker domatesleri ve salçayı ekledim. Kavurmaya devam ettim. Suyu döktüm ve tencere tabanındaki kalıntıları kaşıkla kazıyarak sosu pişirdim. Sosa yetecek kadar tuz, karabiber ve birkaç yaprak fesleğen koydum. Sosun içerisine tavukları dizdim. Her bir tavuğun üzerine ev yapımı pesto sosumdan sürdüm. Dilimlediğim İzmir tulum peynirini de tavukların üzerine koydum. Tencerenin kapağını kapattım ve 15 dakika orta kısık ateşte pişirmeye bıraktım. Süre sonunda yemeği ocaktan aldım. Taze fesleğen yaprakları ile süsledim. Buram buram fesleğen, domates yani kısaca yaz kokan bir tarif oldu. Yazın son günlerinde bu tarifi mutlaka kaydedip denemelisiniz. Tek başına sosuna ekmek bana bana yiyebileceğiniz bir tarif. Afiyet olsun.